Arkadaşlar merhabalar. Elbette dünyanın gözü doğal olarak Filistin-İsrail savaşında. Şimdi buna gözler çevrilmişken, tüm kameralar burada yoğunlaşmışken, hani cambaza bak cambaza diyoruz ya, dünyada başka şeyler de oluyor. Çünkü bambaşka bir şeyin tezgahlandığını artık sezinleyebiliyoruz. Niye diyecek olursanız, değerli dostlar, geçtiğimiz günlerde Amerika'da çok ilginç bir toplantı oldu. Zaman zaman bu tür toplantıları sizlere biliyorsunuz aktarıyorum. on yedi Eylül'deki Boğaz'da yapılan e, Amerika, Rusya ve Avrupa Birliği toplantısını sizlere aktarmıştım. Şimdi buna benzer bir toplantı e, özellikle tarihte ilk kez diyebileceğimiz bir toplantı Amerika'da F B I'nin merkezinde yapıldı. Abi bu gizli değil. Hemen aklınıza gelen soru, madem gizli sen nereden biliyorsun falan demeye gerek yok. Bu zaten kendileri açıkladı ve tarihte ilk kez beş göz diye bilinen, ki İngilizcesi Five Eyes denen bu yapı, e, tarihte ilk kez istihbarat ittifakı biliyorsunuz bu. E, kamuya açık toplantı. Beş devlet. Kim bunlar? Amerika, İngiltere, Kanada, Avustralya, e, efendim bir de Yeni Zelanda. Şimdi bu beş devlet istihbarat örgütlerinin başındaki kişiler eliyle F B I merkezinde toplandılar. Peki neyi görüştüler dersiniz? Yani bu e, tarihte ilk kez yapılan, kamuya açık olarak yapılan bu toplantının önemi nedir ki böyle açık açık mesaj verdiler? İç istihbarat örgütlerinin başkanlarıydı bunlar, o toplantıya katılanlar. Ve biliyorsunuz şimdi eşelon sistemi dediğimiz ve e, bin dokuz yüz kırk altı yılında A B D ve İngiltere'nin kurduğu bir örgüt. Nedir bu? Tüm dünyayı elektronik, elektronik ortamda dinleyebilen, fax, işte te, e, telefon, efendim bilgisayar, tablet vesaire filan, bunlar üzerinden, sinyaller üzerinden, mesajlar üzerinden tüm dünyadaki iletişim hatlarını kontrol altına alan ve dinleyen bir sistem, eşelon sistemi. Şimdi değerli dostlar, bunu İngiltere ve Amerika İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurdu biliyorsunuz. Yani İkinci Dünya Savaşı'nı e, kazanan devletlerden ikisi, öncü devletlerden ikisi. İşte atom bombasını Japonya'ya atarak tüm dünyada A B D hegemonyasının kurulduğu bir savaştı. Ondan sonraki e, kurulan bütün küresel kurumları bu iki devlet kurdu ve o küresel akıl, Anglo-Sakson aklının hizmetine sundu. İşte bu e, Five Eyes denen şey, yani beş göz dediğimiz bu e, istihbarat ittifakı da e, düzenli olarak toplanır ve bu beş devlet kendi arasında istihbarat paylaşımı yaparlar. Elbette ki dünyanın önemli alanlarından gelen istihbaratları kendi arasında efendim e, paylaşırlar ve yardımlaşırlar. Şimdi baktığınız zaman değerli dostlar, Bu toplantının nedeni görünüşte, görünürde bu toplantının nedeni Çin olarak ifade ediliyor. Diyorlar ki Çin kırmızı çizgiyi aştı ve dolayısıyla yapay zeka destekli elektronik istihbaratta Amerika'yı, İngiltere'yi geçti. Şimdi toplantının amacı buymuş. Fakat gerçek amacı o değil. Ben onu size söyleyeyim. Böyle bir amaç olsaydı zaten bunu kendi aralarındaki o istihbarat paylaşımıyla toplanmadan, toplantıya gerek duymadan ifade edebilirlerdi. Asıl amacı söyleyeceğim. Lütfen videoyu izleyin sonuna kadar. Çünkü bakın bu tür toplantılardan sonra enteresan gelişmeler oluyor. İşte Boğaz'da yapılan Rusya, Amerika, Avrupa Birliği toplantısından sonra on yedi Eylül'dü. on dokuz Eylül'de e, Azerbaycan'ın operasyonu Karabağ, daha sonra Orta Doğu, Türkiye'nin e, e, Suriye operasyonu ve sonrasında biliyorsunuz İsrail, Hamas arasındaki bu savaş, bu e, şey durumu, gerginlik durumu. Dolayısıyla bu toplantıdan sonra da bakın ben daha farklı olaylar bekliyorum. Zira Çin'i bahane ediyorlar. Mesela diyorlar ki, diyorlar ki e, efendim Çin çok büyük tehdit boyutuna ulaştı. E, o zaman tehdit boyutuna ulaştıysa Orta Doğu'daki bunca yığınağınız niye? Niye Tayvan'a yığmıyorsunuz da getirip Orta Doğu'ya yığıyorsunuz bütün bu yığınağı, bütün bu silahlarınızı, bütün planlarınızı neden Orta Doğu'da yapıyorsunuz? Yani diğer taraftan diyor ki A B D askeri e, üsleri yakınlarında toprak satın alıyor Çin diyor. Bunu e, tespit etmişler. Özellikle Amerika'nın e, üslerinin bulunduğu bölgelerde Çin toprak satın alıyormuş. E siz de satın alıyorsunuz başka yerlerde. Bunu önlemeye dönük ve ekonomik büyük ekonomik tehdit oluşturuyor diyorlar. Çünkü Çin'in biliyorsunuz dolar dışında e, yuan'ı dijital küresel para haline getirme çalışmaları var. Dolayısıyla hızlı bir şekilde altın alıyor. Yani o dijital para karşılığında altın depoluyor ve yakında bu dijital parayı dünyanın farklı ülkelerinde kullanacağı ifade ediliyor ki e, dün, dün itibariyle Çin bakın bu yuan'ı adı açıklanama, açıklanmayan bir Orta Doğu ülkesinden petrol alırken yuan'ı e, para olarak kullandı. Rezerv para olarak kullandı. O yüzden önümüzdeki günlerde bu kullanım şeklinin artacağını söylüyorlar. Yine elektronik ortamda bilgi çalıyorlar. Dünyanın en büyük bilgi hırsızlığını yapıyorlar diye açıklama yapmışlar. Bakın gizli değil. Bunlar e, kendileri açıklıyor. Şimdi değerli dostlar bakın gerçekte böyle midir? Yani amaç Çin mi? Elbette bir dünya savaşı çıkaracaklarsa, üçüncü bir dünya savaşına karar verdiyseler, şimdi bu savaşı tek bir noktadan yürütmezler. Bu savaşı bütün dünyaya yaymaları lazım. Mesela Orta Doğu'da Orta Doğu coğrafyasını içerisine alacak bir savaşı tezgahlıyorlar. Orta Doğu İslam ülkeleri, İran'ı, Türkiye'yi ve diğer Arap ülkelerini, İsrail'i kapsayacak şekilde Orta Doğu'da bir savaş. Buna diyorlar ki belki Ruslar ve Çin müdahale etmez. Dolayısıyla Çin'in de Rusya'nın da İşin içerisine girecekleri farklı noktalar var. Mesela Rusların işin içerisinde zaten soktular. Ukrayna'da onun başına bir çorap ördüler. Orada bir bahane var. O Orta Doğu'da çıkaracakları, kıvılcımını yaktıkları o büyük savaşın bir ayağı da Ukrayna, Rusya'da. Diğer bir ayağı nerede? Diğer bir ayağı da Tayvan'da. Yani Tayvan üzerinden Çin'e savaş açabilirler. Orada gerginlik olabilir. Dolayısıyla Çin'i de bu işin içerisine sokmak için kışkırtıyor olabilirler. Ama oradaki toplantının daha önemli şeyi bana göre değerli dostlar, bakın Çin olmakla birlikte asıl hedef e, Orta Doğu yine. Niye? Çünkü bakın bu eşelon dediğimiz sistemin, en büyük sistemin bir ayağı da nerede biliyor musunuz? Kıbrıs'ta. Kıbrıs'ta. E, bin dokuz yüz kırk altı yılında kuruldu biliyorsunuz bu beş göz eşelon sistemi ve gerçekten de dünyadaki e, dijital ortamda yapılan e, bütün e, mesajlaşmaları, bütün yazışmaları, efendim televizyondaki e, konuşmaları, ülkelerin telefon hatları, üst düzey devlet görevlilerin konuşmaları vesaire hepsinin bir şekilde dinlendiğini ifade ediyorlar. Şimdi bu büyük, e, büyük kulak olarak bilinen eşelon Kıbrıs'ta e, Trodos Dağı var. Trodos Dağı eteklerine, e, yani Kıbrıs'ın en yüksek e, dağı olan Trodos Dağı'nda kurulu. Üçüncü büyük merkezi burada. Şimdi bu merkezden nereyi dinliyorlar biliyor musunuz? Bakın İran'ı dinliyorlar, Orta Doğu'yu dinliyorlar, Türkiye'yi dinliyorlar ve Doğu Akdeniz'i dinliyorlar. Ve son günlerde, son günlerde Amerika'nın Orta Doğu'ya gönderdiği o büyük savaş gemisi nerede konuşlandı? Kıbrıs açıklarında konuşlandı. İngilizler nerede, savaş gemileri nerede konuşlandırıyor? Doğu Akdeniz'de. Bakın Kıbrıs'taki üslerinde konuşlandırıyor. Demek ki hedef neresi? Hedef esasında Orta Doğu'da bir şeyler oluyor. Bunun görüşmelerini yapıyorlar. Aynı zamanda bu toplantı, bakın bu toplantı işte Amerikan üslerine e, saldırı yapıldı, yapılıyor ve de e, Joe Biden'ın bir basın toplantısında durum odasına gidiyorum diyerek acilen toplantıyı terk etmesinden sonra yapılan bir toplantı. O yüzden de değerli dostlar burada sadece Çin hedef değil, hedef şaşırtılıyor olabilir. Asıl hedef Orta Doğu, Orta Doğu'yla ilgili önemli bir gelişme var ya da Orta Doğu'da çok önemli bir şeye karar verdiler. Bunun istihbarat paylaşımını yapıyorlar. Ben böyle değerlendiriyorum. Yoksa efendim Çin'in zaten e, elektronik ortamda bilgi e, çaldığını, efendim zaten TikTok'a kadar yasakladıklarını hepsi, herkes biliyor. O halde neden böyle e, yani kurulduğu günden itibaren bin dokuz yüz kırk altı yılından itibaren gizli yapılan toplantı neden bir anda kamuya açık halde yapıldı? Bu kime ne mesaj? Bana göre Çin'den daha ziyade burada hedef saptırıp Orta Doğu'yu izleyen eşelondan gelen bilgiler değerlendirildi ve ona göre bir rapor hazırlanıyor. Çünkü biliyorsunuz bölge ülkeleri İsrail-Filistin meselesiyle ilgili elbette diplomasi yürütüyor. Devletler arasında görüşmeler oluyor, yazışmalar oluyor ve devletlerin kendi arasında, kendi bürokrasisi arasında konuşmalar oluyor vesaire. Acaba buradan çok önemli bir bilgi mi sızdı? Buradan Amerika'ya karşı bir blok oluştuğunu mu fark ettiler ki bu birlik toplanıyor, ona göre kararlar ya da raporlar hazırlayacaklar? Bana göre hedef Çin üzerinden, Çin hedef gösteriliyormuş gibi yapılıyor ama asıl e, hedef saptırılarak Orta Doğu'da daha farklı bir plan yapılıyor. İşte o yüzden diyorum ki bakın Lübnan'da ve Suriye'de olası bir Amerikan üslerine yapılacak büyük bir saldırı savaşı başlatacak. Yani Armageddon savaşını başlatacak. O yüzden çok kritik dönemlerden geçiyoruz. Dikkat etmek lazım. Kimin eli kimin cebinde değil, olduğu belli değil. At izi it izine karışmış. O yüzden bizim istihbaratımız da bugünlerde yoğun mesai e, yapmalıdır ki yaptığını düşünüyorum. Özellikle Suriye'de, Suriye'de devlet dışı aktörlere çok dikkat etmek lazım. Bunlar her an her şeyi yapabilir. Para karşılığı Amerika'nın kendi yaptığı şeyi kendileri yapmış gibi üstlenebilir ya da İsrail'in kendisinin yaptığı bir şeyi kendileri yapmış gibi üstlenebilir. Ve dolayısıyla o üstlenme küresel bir savaşa neden olabilir. Bana göre Amerika'da yapılan bu e, beş göz yani Five Eyes toplantısı çok önemli ve de bir şeyin planı gibi geliyor bana. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.